Oradan buradan kanalından selamlar değerli takipçiler. A101 marketlerde bu hafta başlayıp 5 Ekim'e kadar geçerli indirimli ürünlere gelin birlikte bakalım. Arzum Starmix el mikseri 259 lira. Onvo Multi Blender seti 439 TL. Küsuratları yuvarlayıp hızlıca hatırlatacağım. Bu hafta A101'de Kiwi Waffle makinesi 249 lira. Flavel beyaz cam ankastre set 5500 lira. French Press 350 ml 30 lira. Kiwi mikrodalga fırın 1200 TL. Arzum epilasyon aleti 249 lira. Seg mekanik silindirik termosifon 2100 lira. Seg'den 5 kilogramlık çamaşır makinesi 3500 lirayken taç, tava ve sahan seti 250 TL çeyizlik ürünler arasında. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı, bildirimlerin tümünü açmayı lütfen unutmayın. Vera oval ya da yuvarlak kase 13 TL. Schaefer Ventus saç kurutma makinesi 219 lira. 4 kapaklı bölmeli mutfak dolabı 550 lira. Mobilya ürünleri çok sık şekilde A101 raflarında var. 5 Ekim'e kadar geçerli. Ayakkabı dolabı 430 lira. Çalışma masası 220 TL. Düğün sandalyesi ise 200 lira. Plastik askı altılı 20 TL. Buldan koltuk örtüsü 70 lira, 170'e 210 santim. G4U tencere seti üçlü 120 lira. Termos 1.2 litrelik 80 TL, içi camdır. Paşabahçe tereyağlık 30 lira. Desenli borosilikat kupa 20 TL. Alaska dikdörtgen saklama kabı 3,5 litre hacimli 20 lira. 3 kapaklı gardırop 900 lira. Mobilya ürünlerinde 5 raflı kitaplık 290 lira. Canlı çiçek kalanşo bitkisi 17 TL. Flavel büro tipi buzdolabı 1800 lira, 5 Ekim'e kadar A101 marketlerde geçerli. Rende 15 lira. 3 fonksiyonlu manuel rondo seti 50 TL. Lav kulplu çay bardağı 150 mililitrelik 8.50. Tuzluk var 100 cc 6.50. Bu arada biraz rahatsızım. Sesim o yüzden biraz değişik ve bozuk geliyor. Kusuruma bakmayın. No Frost saklama kabı 15 lira. 4 raflı çok amaçlı dolap bir diğer mobilya ürünü 500 TL. 8 raflı çok amaçlı dolap A101 bu hafta aktüel ürünlerde 680 lira. 4 kapaklı çekmeceli çok amaçlı dolap ise 550 TL. Luminarc'ın dikdörtgen servis tabağı 40 lira. Toshiba 65 inçlik Ultra HD Android televizyon 10.500 TL. Toshiba'nın 43 inçlik smart televizyonu ise 5100 lira. Flavel 5 programlı bulaşık makinesi 3900 lira.
Aprilla saç sakal vücut bakım makinesi 239 TL. Go Smart kulaküstü Bluetooth kulaklık 100 lira tanesi. Canlı çiçek kahve bitkisi 10 TL. Canlı çiçek olarak bir diğeri barış çiçeği 30 lira. Kahve bardağı 500 ml 5 lira tanesi. Kadın sporcu büstiyer 70 TL. Yine kadınlar için tam fermuarlı kapşonlu model sweatshirt 189 lira. Erkekler için sporcu tişört 70 lira. Erkekler için sporcu kısa şort 90 TL. Yine cepli sporcu tayt 90 lira. Sporcu tişört 60 TL. Silk Blue kadın ve erkekler için spor çorabı üçlü 25 lira. Elton 32 inçlik Smart LED televizyon 2300 lira. Xiaomi Redmi 9C cep telefonu ise 3000 TL. Brita Aluna X Large filtreli sürahi 180 lira. Bir diğeri ise Aluna Cool filtreli sürahi 145 lira. Bir de bunların yedek filtresi ikili 120 lira. Kavanoz kapağı 20'li 20 TL, sade düz renkli. Go Smart Bluetooth kulaklık 119 lira. Go Smart Bluetooth kulaklığın beyaz renkli olanı ise 100 TL. Go Smart'ın makaron ya da şekilli kulaklığı 20 lira. Jwin tam boy keman 800 lira. Safir 17 tuşlu ahşap kalimba, çok hoş bir sesi var bunun da, 170 lira. Casio tuşlu piyano 88 tuşlu 8500 lira. Jwin büyük boy klasik gitar 600 TL. Jwin ahşap saplı zil 25 lira. Jwin nota öğretici metalofon 70 TL. Ahşap kafesli zil çıngırak 20 lira. Go Smart taşınabilir şarj aleti 100 TL. Go Smart kulak içi kulaklıksa 20 TL. Videoyu beğenmeyi unutanlara hatırlatma yapayım kısaca. Go Smart Spor Bluetooth kulaklık 60 lira. Go Smart üçü bir arada kablo 25 TL. Philips'in çift USB girişli duvar şarj adaptörü 100 lira. Kulak içi kulaklık ve taşınabilir şarj aleti 129 lira Go Smart markasıyla. Bir diğer aynı marka ürünü ışıklı oyuncu mouse'u 60 lira. Jwin 16 delikli mızıka 45 lirayken ve son ürün Go Smart üçgen telefon tutucu 25 lira. İzleyip destek olduğunuz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın.